Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere PES iki bin yirmi bir Mobile'de arkadaşlar e, Rovaşata, fake şut ve aşırtma şut nasıl çekilir arkadaşlar, size onu göstereceğim. Hemen şöyle bir kornerimizi kullanalım geriye doğru. Attık pasımızı. Öncelikle arkadaşlar aşırtma şutla başlayalım. Bernat, Ansu Fati. Arkadaşlar şut düğmesini yukarıya doğru kaydırdığımızda aşırtmayı atıyor. Bakın. Vurduk. Kaleci döndük. Zico ile tamamladık. Şut düğmesini yukarıya kaydırmamız arkadaşlar yetiyor. Ee, çok fazla basılı tuttuğumuzda da ayarlıyor kendisi. Yani ee, fazla aş falan, bakın mesela göstereyim. Çok tuttum, gördüğünüz gibi dışarıya gitti. Aşırtma şut böyle çekiliyor arkadaşlar. Şut düğmemizi yukarıya doğru kaydırdığımızda aşırtma şutumuz en otomatikman oluyor arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar size rövaşatayı göstereyim. Aşırtma şutu anlamadıysanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ben size cevap olarak yazarım. Arkadaşlar şimdi orta sahadaki oyuncumuza pası verdik. Forvet ileriye kaçıyor arkadaşlar. Forvet'in iyice ceza sahasına doğru gittiğini bekliyoruz. İrfan Can Kahveci var bende. Ortayı yaptım. Ancak biraz daha havadan yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa olmuyor. İrfan Can Denayer. Şimdi hemen Denayer'le içeri doğru bir kaldırdık. Topu kontrol etmemesi lazım forvetimizin. Messi ediyor inatla. Şimdi Alderweireld. Kaldırdık arkadaşlar. Top bir kere sekiyor. Benim top havadan gelmediği için olmadı. Bir kez daha deneyeceğim orta sahadan. Şimdi orta sahaya doğru atalım. Şu an Bernat. Dönelim geriye. Alderweireld mı Denayer'miş. Alderweireld. Hemen geldik. Alderweirelt'la kaldırdık. Messi de olmadı yine. Ee, bu sefer olur. İrfan Can, İlkay, tekrar İrfan Can. Messi gitti iyice ileriye arkadaşlar. Şimdi topu kaldırdık. Bir kere sekmesi lazım. Ya topu sektirmiyor ki Messi. Sürekli kontrol ediyor. Allah Allah. Hadi kaleci başlat. Hemen kalecimiz başlattı. Top yine İrfan Can Kahveci'ye geldi. Aldık. Topu kaldırdık arkadaşlar. Topun bir kere sekmesi lazım. Sekti. Zaten otomatikman şut çıkıyor arkadaşlar. Gördünüz. Orta sahadan aşırtma şutla pas atıyoruz. Top bir kere sekiyor arkadaşlar. Forvetin kontrol etmemesi lazım. Top iyice hava kalktıktan sonra zaten şut düğmesine baş, bastığımızda forvetimiz otomatikman röveşataya kalkıyor. Şimdi Nedved, Juan Bernat bir daha deneyeceğiz arkadaşlar. Bernat, bak daha önce fake şut yaptım, onu da göstereceğim birazdan. Top bir kere sekmesi lazım ama Messi kontrol etti. O yüzden olmadı. İrfan Can, Denayer. Şimdi Denayer'le kaldırdık. Top sekti. Kontrol etti yine maalesef.
Ee, hemen şöyle geriye doğru dönelim. Bunu da geriye çıkaralım. İrfan Can'la. Denayer. Ee, yine fake şut oldu. Arkadaşlar top bir kere sekiyor. Top iyice kalkması lazım. Hemen şöyle İrfan Can'a verdik. İrfan Can haydi Messi git ileriye oğlum. Gitti. İrfan Can kaldırdık. Kontrol etmezse kalkıyor. Yine kontrol etti. Messi inat yapıyor. Nedved. Arkadaşlar son kez deniyorum. İnşallah olur. İrfan Can Kahveci. Fake şut. İrfan kaldırdı. Messi. Allah Allah. İnat etti Messi. Alderweireld. Kaldırdık. Messi'nin kontrol etmemesi. Denayer. Şöyle geldik. Denayer'le kaldırdık topu. Kontrol etme Messi. Allah belanı vermesin. İrfan Can. Denayer. Denayer. Kaldırdık. Haydi Messi. Çek şu röveşatayı. Allah Allah inat etti arkadaşlar. Çekmiyor. Hemen şöyle topu alalım da bir kere daha deneyelim. Olmazsa arkadaşlar fake şuta geçelim. İrfan Can kaldırdık. Haydi. Biraz olur gibi oldu ama kalkmadı röveşataya. Yine tersten vurdu ama röveşataya kalkmadı. Hemen şöyle İlkay Gündoğan. Evet biraz hızlı açtık arkadaşlar. Hemen orta sahaya dönelim İlkay'la. İlkay e, Denayer'e döndü. Denayer'de en geriden Alderweireld. Alderweireld geldik orta saha çizgisine. Kaldırıyoruz arkadaşlar. Messi. Arkadaşlar olmadı. Fake şuta geçeceğim. Anladınız galiba. Arkadaşlar e, orta sahadan forvetinizin iyice ileriye geçmesini bekliyorsunuz. Ardından aşırtma şutla pası atıyorsunuz. Top bir kere sektikten sonra arkadaşlar şuta bastıktan sonra direkt röveşataya kalkıyor oyuncu. Olmadı yine. Bu sefer fake şuta geçelim artık. Hemen kaleci oyunu başlatsın. Hadi. Tamam. Şimdi arkadaşlar İlkay'la topumuzu kontrol ettik. Arkadaşlar çok basit. Şut düğmesine dokunduktan sonra depar analog çubuğu aynı anda dokunacağız. Bakın. Şuta dokundum. Bir dakika, ikisine de aynı anda dokunamadım. Hemen tekrar başlatsın oyunu.
Evet. Hayır hayır hayır. Evet. Bakın iptal ettik. Şuta bastık. İkisine de bastık. Bir dakika arkadaşlar, iyi basamadım. Hadi kaleci. Evet. İrfan Can. Şimdi şu bak ardından arkadaşlar olmadı. Oo, orta sahadan gol girdi yalnız. Orta sahadan gol girdi arkadaşlar. Şimdi İrfan Can'la şuta bastık. Ardından arkadaşlar gördüğünüz gibi fake yaptı. Arkadaşlar şuta basıyoruz. Ardından depar çubuğa basıyoruz iki kere. Şuta bastık. İki kere bastık, hemen fake şut yaptık. İrfan Can. O fake şut. İrfan Can. Top dışarıda. Arkadaşlar şuta bastıktan sonra analog çubuğu analog çubuğa ve depar e, çubuğuna aynı anda basıyoruz. Şimdi Alderweirelد'la da yapalım. Alderweireld, evet, fake şut. Alderweireld yine fake şut. Şöyle arkadaşlar kontrollü şutumuzu da çektik. Eğer kontrollü şut çekmeyi de bilmeyen varsa hemen arkadaşlar göstereyim. Top bıraksın kaleci. İrfan Can Kahveci'ye. Arkadaşlar şut düğmesini aşağı kaydırıyoruz. Topa o zaman biraz falso verebiliyor doksana doğru. Şut düğmesini aşağı kaydırdıktan sonra topa güzel bir yön veriyor. Hemen kaleci başlattı. İrfan Can'la da fake şut yapalım. Fake şut. Yine fake şut yaptık. Hemen geliyoruz. Şöyle verdik pası. Zico, İrfan Can, fake şut. İrfan Can. Yalnız kaleci yiyor ha. Evet, bu sefer de golümüzü attık. Arkadaşlar PES iki bin yirmi bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın ve görüşmek üzere. Bay bay.